15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı.
5. ayın 1'i 1960 Nevşehir ili Gülşehir ilçesi Kızılkaya köyü doğumluyum. İsmim Sabahattin Ünal. Şimdi bu ülkemizde aşağı yukarı 40 yıldır devam eden FETÖ denen fitnenin, meczubun. Bir de o arada TRT'deki spiker sarışın bayan açıklama yaptı. Onun açıklamasını duyur duymaz sabah kahvaltı yok, öğle yemek yok. Çok da acıkmıştım. Bu olayı duyunca tabii bu FETÖ'cülerin darbeye girişiminden haberdar olmuş oldum. Arabama bindim. Şile otoban kavşağına kadar geldim. Orada trafiğin kapalı olmasından dolayı araçtan indim aşağı. 20-30 kadar şoför birbirine soruyorlar, bu yol ne zaman açılacak, kaza mı var? Hayır, kaza yok arkadaşlar dedim. Bir darbe girişimi var, yürüyün Kısıklı dedim. Kısıklı'ya geldik. Orada Üsküdar İlçe Başkanı elinde megafon, 50-60 kadar vatandaş yeni toplanıyor. Dedi böyle böyle toplanın, şudur budur anons yapıyor. Geldim yanına, başkan durum ne dedim. Hacı abi dedi, bir hafta boyunca da aç kalacak, susuz kalacak, uykusuz kalacak, bu tankları buraya çıkartmayacağız dedim. Ben dedim ki o tanklar nerede? Köprüde. Tanklar buraya çıkandan sonra buranın işi bitmiş sayılır. Sen buranın emniyetini al dedim. Kısıklı'dan bu köprüye kadar tam sürat koşarak geldim. Benim buraya geliş anımda niyetim askerlerin yanına yanaşıp yaptığınız iş yanlış, ülkenin bekasıyla oynamayın, yanlış yapıyorsunuz, kışlanıza dönün demekti. Yani kafamda, beynimde tasarladığım söz buydu. Ama geldiğimde, köprüye geldiğimde o ortamı arada bul. Yeni ateş etmeye başlamışlar. Vatandaşlar sağa sola kaçıyor, kimi koşuyor. Bir de gelir gelmez Cenab-ı Allah şu duada bulundum. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek koştum yani. Tabii bu arada ol görüp mermi tutturamadılar. Sağ ayağımdan yedim, kulağımdan yedim. Göğsümden isabet etti. Göğsümdeki merminin hikayesi biraz uzun. Sonra anladım onu da. En nihayetinde de işte dördüncü mermiyi sol kalçamdan girdi. Buradan çıktı. Aynı resimde gözüktüğü gibi yani. Evet. Çıktım. Şimdi Ülkemizde bir siyasi ve iktisadi bir çalkantı var. Buradan açık ve net konuşuyorum. Sayın Mehmet Ali Babacan'ı uyarıyorum yani. Şu anda ülkenin bekası söz konusu. Bölünme, parçalanma zamanı değil. Tabii bekayı başka insanlar zeka eksikliğinden dolayı bakkalda, markette satılan bir şey zannediyorlar. Beka bu ülkenin Çanakkale'de kazandığı zaferdir. Beka 1453'te surların yıkıldığı zaferdir. Beka 1071'de Malazgirt'ten başlanan bir başlangıçtır. Beka en sonunda 14 Temmuz'da kazanılan bir zaferdir. Katil, eli kanlı despot ABD ve İsrail ve yandaşlarına mesaj veriyorum. Burası Kamboçya değil. Burası Vietnam değil. Burası Japonya değil. Burası Filistin değil. Biz asil bir millet, kökenli bir devletiz. Küllerinden doğmasını biliriz. Hiç kimse bu ülkenin üzerinde yanlış hesaba, yanlış bir şeye girmesinler. Diyeceğim bunlardan ibarettir. Cenab-ı Allah bu millete bir de 15 Temmuz ve benzeri bir olayları yaşatmasın. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.